Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, Venüs İkizler Burcu'na ayın beşinde geçiyor. İç dünyanızda müthiş bir aydınlanma, müthiş bir sevgi, müthiş bir merhamet oluşmaya başlıyor. Yakınlarınıza, uzaktakilere, acınası olanlara, acınmayası olanlara, her şeye karşı hem bir empati geliştirebileceksiniz hem de içten içe sevgi duyacaksınız. Böyle hoşluklarla dolu bir ay geçireceksiniz. Aynı gün Neptün retrosu başlıyor kariyer alanınızda. Bir takım hayal kırıklıklarına uğramıştınız bir süre önce, bir takım şeyler öğrenmiştiniz ama burada artık bu hayal kırıklıkları sona eriyor. Çünkü artık retro ile birlikte gerçekleri kabul etmeye başlıyorsunuz. Beklentiyi düşürmeye başlıyorsunuz. Çok daha rahat ediyorsunuz. Özellikle yöneticilerinizle, baba figürüyle, patronlarınızla ilişkinizde. yedi Temmuz itibariyle Uranüs de İkizler Burcu'na geçiyor. Bu da sizin için bilinçaltı alanı demek. Artık inanışlarınız değişmeye başlıyor. Bu